Post Aktüel Görüntülü Haber Merkezi sunar.
Suudi polisi göz açtırmıyor. Hac zamanı gelince yıllarca hac sırası bekleyen hacı adaylarının bu yılda çıkmaz endişesi ile hac tarihleri öncesine ümre vizesi alıp, sonrasında kaçak diyebileceğimiz şekilde hac tarihlerinde hac görevlerini yerine getirmeye çalışması hac organizasyonlarında istenilmeyen hadiselerin yaşanmasına neden oluyordu. Bu yıl Suudi polisi bunların önüne geçmek için üç aylık ümre vizesi olanlara şart getirdi ve vizelerine hac tarihlerini kapsayan tarihler arasında Mekke'ye girme yasağı getirdi ve bunu kendilerine duyurdu. Normal hac vizesi gelenlere de Mekke'ye giriş ve Mekke'de serbest gezebilmeleri için ekstra bir kart verdi. Şimdi de Suudi polisi gece yarısı otobüslerle geldiği otellere baskın yapıp Mekke'ye giriş kartı olmayan hacı adaylarını topluyor ve otobüslerle Mekke dışına çıkarıyor. Mekke'de bulunan gazeteci İskender Güngör'ün bizlere bildirdiğine göre her gece beş altı otele baskın yapılıyormuş. Buna göre Diyanet hacıları şikayet ediyor söylemlerinin de aslını öğrenmiş olduk. Diğer taraftan bu yıl hac görevini yapmaya çalışan beş yüz elli hacının kutsal topraklarda vefat ettiği haberi paylaşıldı. Hac döneminin yaz mevsimine yakın olması ve küresel ısınmaya bağlı olarak havaların aşırı sıcak olması özellikle yaşlı hacı adayların zor anlar yaşamasına neden oldu. Aşırı sıcağa dayanamayan beş yüz elli hacının bu nedenle vefat ettiği beyan edildi. Fransa Haber Ajansı'na dayandırılan bilgiye göre ölenlerin en az üç yüz yirmi üç kişisi Mısırlıydı ve bunların çoğu sıcaktan kaynaklanan hastalıklara yenik düştü. Suudi Arabistanlı diplomatlar, Mekke'nin en büyük morgundan biri olan Al-Muaysen'deki morgda toplam ölü sayısının beş yüz elli olduğunu söylediler. Ancak internette farklı kaynaklarda ölü sayısının beş yüz yetmiş yedi olduğu yönünde bilgiler yer alıyor. Pazartesi günü Mekke'deki Mescid-i Haram'da sıcaklıkların elli iki dereceye kadar ulaştığı belirtildi.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.